Tören belgesi emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Hazırım. Sol.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sizler de sağ olun.
Tamam mısınız? Tamam mısınız? Teşekkür ederiz efendim. Efendim çekiyoruz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne var? Hoş geldiniz. İyisiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Uzun zamandır Bingöl'e gelemiyoruz doğrusu. Birçok program kanaat önderleriyle bir araya gelmeye çalışıyoruz. Bir medeniyet. Bugünkü dünyada da işte demokrasi diyoruz, hukuk devleti diyoruz, eşit vatandaşlık diyoruz. Evet. Nasılsınız başkanım? İyisiniz inşallah. Sağ olun arkadaşlar. İyisiniz inşallah. Sağ olun. Var olun.
Derneğimize öncelikle hoş geldiniz. Bingöl Şehit Aileleri Derneği Başkanı olarak Bingöl'ü temsil yardımcı. Bingöl halkı için çok verimli bir çalışmalar yapıyor. Biz
Teşekkür ediyorum değerli başkanım. Lütfen ben de şehit ailelerimizi en derin saygılarımla mukaddesat için en değerli varlığını feda eden şehitlerimiz başımızın tacı. Onlar sayesinde biz bugün bu huzur, son 22 senede bu konularda çok önemli adımlar attık. Elimizden geldiğince olduk. Bundan sonra da öyle olmaya devam edeceğiz inşallah. Sizlerin de teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun. Başkanım. Evet, değerli başkanım.
Ahmet Bey bir müsaade. Tamam mısın?